Şimdi Falcao konusunda önce bir e, Nihat'la ters düşeyim. Nedeni şu, kızmamak lazım dedi. Ben çok kızıyorum. Sebebi şu. Sana takımın topu ceza sahasına getiremiyor olabilir. Ama Falcao kadar üst düzey bir oyuncundan ben şunu bekliyorum. Gel orta sahaya, bir boşluk bul. Arkadaşınla bir ikiye bir yap. Bir servis yap. Ya yaşadığını Galatasaray taraftarına bir hissettir ya. Penaltı olmasa biz Falcao'nun adını falan duymuyoruz sahada. Ya bir yaşam belirtisi göster ya, bir kenara git. Hiçbir şey yapamıyorsan bir boş bir top kovala. Lider oyuncu olarak bakıyor Galatasaray camiası Falcao'ya. Lider oyuncu sadece top ceza sahasına gelince son dokunuş yapınca lider oyuncu olmazsın. Saha içerisinde arkadaşlarını zaman zaman ateşlersin. Zaman zaman pas trafiğinde bir istasyon olursun. Falcao ne yapıyor? Falcao hiçbir şey, eğer penaltı da olmasa Falcao çıkana kadar hasbelkader üç kere topla buluşmuş. İkisinde ya topu kaptırmış ya dokunamamış falan, böyle bir istatistikle kırk beşinci dakikada oyundan çıkacak. Ya Falcao önce Galatasaray'da mücadele eden oyuncu olmalı ya. Liderliğinden de vazgeçtim.